Merhaba benim güzel YouTube ailem. Artık yeni evimden sizlere yayın yapmaya, video içerikler üretmek için elimden geleni yapmaya çalışacağım. Nasıl mı? Şöyle size kısaca yeni evimi göstereyim. Birazcık eksiklik var. Öncelikle güvenlik kameramı daha önceden göstermiştim. 2 gündür her tarafı temizleyip silmeye çalışıyorum. Parkeler o biçim. Bakın. Birazcık zorlandık ama biraz bekleyince tabanı da tahta olduğu için bazı yerler ayrılmaya başladı bile. Şöyle gördüğünüz gibi. Artık sağlık olsun, yapacak bir şey yok. Ardından arkadaşlar odamızı şöyle kısaca size bir göstereyim bakalım. Burayı da bir açalım. Şuradan enerji sistemimizi açtık. 220 ile evin içine komple elektriği veriyoruz. Zaten lambamız da burada yanıyor. Kalacağımız yeri zaten gördünüz arkadaşlar. İkili. Niye? Birisi Ege'nin. Burada da soyunma dolapları ve değerli eşyalarımızı buraya koyacağız. Bakın arkadaşlar, bir şey göstereceğim size. Bunun ne olduğunu biliyorsunuz değil mi? Bu rüzgar türbini. Bu konuda da ihtiyacı olan, bilgisi olan arkadaşlar varsa onlara her türlü bilgi vermek isterim. Çünkü en iyi tecrübe dostun tecrübesidir. Çünkü bedavadır. Artık üşümemek için dışarıda da kamp kurarsak, sağa sola gidersek, sonuçta bir de motorumuz vardı. O motoru da birazdan size göstereyim. Onunla birlikte matlarımızı da hazırladım. Artık sobamız da burada arkadaşlar. Şu gördüğünüz var ya, tüple ısınmak için. Onun dışında arkadaşlar sizlere bilgisayar montajlarını yapacağım yeri de daha önceden gösterdim ama temiz olunca ortalık daha da bir güzel oluyor. Hadi hep birlikte gidelim. Benim şu hayvancıklarımı ilk günün hatırına dışarıya çıkaralım. Birazcık motoru da göstereyim size. Ama burayı hala toplayamadım. Çünkü her tarafı yavaş yavaş düzenliyorum. Biliyorsunuz artık sonbahar geldi çattı. Yakında kış ayı da gelecek. Winter is coming diyoruz. Bu Game of Thrones'taydı galiba. Artık dutun yaprakları dökülmeye başladı. Ve uzaktan bakın arkadaşlar, biraz da büyüterek çekelim. Artık dağ taş, dere tepe dolaşacağımız motorumuz da burada. Daha önceki videolarda da zaten size göstermiştim. Ama şöyle yakından bir bakalım. Uf, çok havalıyız. Şöyle. Bununla ilgili sorular olan arkadaş varsa zaten bana soracaklar. Ben de onlara fazlasıyla bilgi vermek istiyorum. Şimdi gidelim yavaş yavaş kuzucuklarımızın yanına. Beni bekliyorlardı. Bir açalım, bir dolaşsınlar. Etrafta özgürce beslensinler. Kuşlar bir hamlığını atsın. Aslında her gün uçuruyorum ama uzaktan bırakma olayı artık daha da iş ciddiye binilecek. Gidelim bakalım. Bazı arkadaşlar bana ne sordu biliyor musunuz? Dedi ki özellikle Hocam şu çıkış kafesini nasıl yaptın? Bu Azerbaycan'da mıydı? Arkadaşlardan biri sormuştu. Biraz anlamakta güçlük çekmiştim. Önce şu ördeklerimizi bir bırakalım değil mi? Dışarı çıkın bakalım. Hadi çıkın dışarıya. Çıkın dışarıya. Aferin. 1, 2, 3. Çok iyi. Hadi dolaş dolaş dolaş. Uçmak istiyor musun? Aferin. Oh, gene başladı. Gene başladı. Kara nakışlı gibi maşallah. Şuna bak, şuna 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 şuna. Hadi. Bir uçuş yap. Bir uçuş yap. Abiler görsün. Hadi abilere göster bakayım. Uçuşunu göster. Hadi şu tarafa geç. Öbür tarafa git. Kafa tüylerini gördünüz mü gençler? Hadi hop. Hadi hop. Hadi hop. Aferin. Maşallah post. Benim buraya gelen hepsi birden uçmayı öğreniyor arkadaşlar. Öyle mi? Hadi şimdi birazdan size ekstra yem vereceğim. Siz biraz takılın burada. Ben şu elvanları da dışarı bırakayım. Ve postaları da. Çiftlikteki ilk günümüzde şu postalarımızı bir dışarıya bırakalım. Hadi. Aferin. Ha, hemen geldiler zaten. Şöyle siz bir dışarıya bırakalım. Hadi bakalım gençler. Benim buraya gelmeme gerek yok. Zaten hepiniz çıkarsınız. Uçmayan kalmasın. Sonuçta bisikletli rehberin en büyük rakibisiniz gençler. Muhammed Kırlar'ın da dediği gibi. Savaşta göz olmayanın yemde neyse işte. En iyi ona yakışıyor o yüzden. Bir şey diyemiyoruz. Hemen çıkalım bakalım neler olmuş, neler olacak. Uçuşu nasıl olacak ama önce şurayı bir kapatalım. Havada sesler ejderhanın kanat sesleri gibi gelmeye başladı. Hemen ben şu otomatik U kilit sistemimizi yaptık. Şurayı da açıyoruz. Uçmak isteyen uçar, uçmak istemeyeni ben zorla getiremem. Hemen şimdi bakalım. Buna güzel bir müzik eşliğinde aslında. Kimdi ya o? Arkadaşlardan biri yorumlarda yazmıştı. Ayrıl da gel be yavrum dediğimde çok hoşuna gitmişti, evet burada. Çok güzel. Kanat tüylerinin seslerini duyuyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şöyle. Maşallah. Şimdi bunların artık uçuşları burada. Hava da serinlemeye başladı ama hala sıcak bir esinti var. Maşallah.
Biraz geriden çekeyim ama benim başım dönüyor ya böyle çekerken. Şu Mülemans'ın kanat tüyleri de çok güzel gözüküyor. Evet. Şimdi 3x'te çekiyoruz. Kahraman Dural. Harikasın bak, görüyorsun değil mi? Nasıl uçuyorum? Kadir Hameş, Furkan Uçar. Hameş Ajans. Bu arada arkadaşlar buradan Kubilay Hasgül abime, çünkü benden yaşça büyük olduğunu öğrendim, bolca selamlar gönderiyorum Mersin'e. Duraktaki bütün arkadaşlarına, beni izleyen bütün arkadaşlarına, Kubilay Hasgül abimin bütün arkadaşlarına selamlar gönderiyorum. Bu arada onun dışındaki bütün diğer yorumcu kardeşlerime, çünkü video çekerken aklıma gelmiyor bazı isimler. Onlar da bana Çınar Piro özellikle, Miraç Ekici, Hayri Öğüt, ezberimdeki sürekli biliyorsunuz Abdullah Alkaya, ondan sonra Yılmaz Badem yurt dışından, Ömer kardeşim, Dönerci kardeşler Almanya'ya selamlar gönderiyorum. Uf, içimden geçtiler, gördünüz mü? Hadi bir daha bir içimden daha geçin bakalım. Hadi aferin. Çok iyi. Şimdi dişliyi balatayı sıyıranlar yavaş yavaş gelmeye başladı. Ben onların beslenmesini birazdan yapacağım ama elvanları da biraz dışarı bırakayım. Bazı arkadaşlar bana dedi ki hocam tamam güzel hoş bir şeyler yapıyorsun ama sen niye elvanların yumurtalarını falan göstermiyorsun? Bir şeyler oldu, bir sıkıntı oldu. Onu size göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar biliyorsunuz yavru çıkmıştı. Alacalardan birini kaybettik. Şimdi bir tek bu kaldı. Ve şamılar yumurtlamıştı. Yumurtalarını şu an bulamıyorum. Neden bulamadığımı da hani fare mi yedi yoksa başka bir şey mi var bilmiyorum. Buraya yumurtlamışlardı. İki taneydi. İki tane olduğu halde birini kaybettik. Öbürünü de burada bakıyorduk. Hiçbir şey olmamış gibi o da gitti. Gene girdiniz mi içeri? Çık dışarıya. Çık. Terbiyesiz bak. Onlar sizin akranınız mı? Karanakışlar gibiler ha. Bak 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 bak. Çekil oradan. Hadi dışarı. Herkes dışarı. Herkes dışarı. Herkes dışarı. Hadi. Hadi herkes dışarı. Herkes dışarı. Herkes dışarı. Hiç dışarıya çıkmaya da niyetleri yok. Dışarı. Gençler lütfen ya. Bu İstanbullular çıkmak istemiyor. Heh, tamam. Tamam. Sen burada dur. Sen küçük burada dur. Ben size neyi göstereceğim arkadaşlar. Kızıl büzük arkadaşlar. Bunlar, bu bizim nasibimiz dediğimiz şey var ya.
Adı neydi ya? Sarı Macarlar. Kırmızı Macar artı sarı Macar. O renk seçimi size kalmış. Onların yavruları. Fare yavrusu gibi. Tüyleri de doğru düzgün hiç çıkmamış. Ben fazla rahatsız etmeyeyim. Hemen çıkayım arkadaşlar. Gideyim bir bakayım. Bu tek alaca, bu göğ alaca burada kalsın. Ben şu gençlere bir bakayım. Neler yapıyorlar. Hayır, o yumurtalar posta yumurtalarıydı arkadaşlar. Yemeyin. Bunlar yenmez. Ufo olursunuz. Hayır. Hayır. Ufo olursunuz derken konuşma tarzım Ahmet Acar'a döndü. Ahmet'in tavukları. İnşallah o da en kısa zamanda tavuklarına kavuşur. Bunlar da iyice dolaşsınlar bakalım. Hadi biraz uzaklaşın hele. Uzaklaşın, uzaklaşın. Biraz etrafa gezin. Etrafı gezin hadi. Hadi. Her şeyi benden bekliyorsunuz ya. İspir. Hiç senin var ya yumurtlamaya niyetin yok ha. Hadi İspir. Aa, sese bak, çatır çatır çatır. Tüyler gidik ya. Onun da tüyleri inşallah en kısa zamanda şey yapacak, olacak ama bakın. İleride çoban çökerten mi diyorlar, ne diyorlar? Yapraklarını kuşlar yemeye başladı. Çekiştirip çekiştirip yiyorlar. Hadi bakalım. Bizim içeriye doğru kaçmak isteyen kim var? Bakın, bakın. Sizi sizi yaramazlar. Ya birazcık takılın buralarda be. Hadi bizim direkt postaları da burada biraz muhafaza ediyorum. Çünkü günde 2 defa çıkarıyorum. Adanalı'nın da var ya hiç uçmaya niyeti yok. Olsun, varlığı yeter. Dikkat ederseniz yan yana geldiğinde Şam'ıyla hemen hemen görüntü olarak kafa kafaya geliyor. Ama Şam'ın kafası ona göre biraz daha büyük. Evet. Şimdi ben şuranın kapısını kapatayım. Ama ondan önce şu yumurtaları şuraya koyayım. Kapatayım şöyle. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Allah Allah. Postalarla uçmaya başladılar. Bakın bakın. Oo, alacaya bakın. Alaca da uçuyor. Çok iyi. Biraz büyüteyim de bari. Nasıl uçtuklarını görelim. Ha, alaca sıkıya gelemedi. Öbürleri postalar uçuyor. Çakal Carlos ve ekibi. Yakında bunlarla uçuşa başlarlar bunlar. Hadi bakalım. Neyse. Bunların birazdan yemlerini verelim diyeceğim ama biraz dışarıda takılsınlar değil mi? Hadi Şam'ı. Traktör gibisin maşallah. Çift çeker traktör gibi. Vitesi alana kadar bayağı bir gaz yemek zorunda. Hadi.
Adana zaten kendine göre bir takıldığı bir ortam var. Ama şunlar geldi. Her zamanki gibi direkt sendromu. Çok iyi. Neyse siz uçun. Burasını arkadaşlar şey yapacağız. Garaj. Hem de yağmurdan koruyacağımız bir garaj olarak yapacağız. Çünkü arkadaşlar burası depo ve garaj olsun ki hem tavuk ya da kuzu koyun işi olursa burada 50 tane kadar yakın olduğundan dolayı eve kokusu çok fazla olur. Hani burası olursa çok daha mantıklı olacağı kanaatindeyim. Burasını sebzelik yapmaktan da vazgeçtik. Çünkü hem sera modunda olduğu için biraz sıkıntı oluyor. Şimdi biz buranın üstünü tamamen bildiğiniz üzere kapatıp koyun, kuzu, keçi, oğlak ne varsa ona göre bir şeyler ayarlayacağız. Çünkü öbür türlü hem organik hem de diğer beslenme olayını çözemeyeceğiz. Yoksa burayı tamamen hayvancılığa ayıracağım. Bir de çok fazla çeşit tavuktu, şuydu, buydu. Hani Ahmet kardeşimize, Ahmet'in tavukları kardeşimize de söylüyorsunuz ya. Şunu alalım, bunu alalım gibisinden. Çeşit arttıkça zahmet ve sistemi de değişmek zorunda. Bir de daha önceden bir Doberman kafesimiz vardı arkadaşlar. Bu gördüğünüz şu metal olan. Bunları telle kaplayacağız. Buraları kapatacağız. Ve yan tarafı daha önceki videolarda da görmüştünüz. Sürdürmüştük ya. Bakın burayı sürdürmüştük. Bu sefer hiç kimseye güvenmeyeceğiz. Parasını bastırıp direkt mısır yapacağız. 4 dönümü burada, 2 dönümü o tarafta. İnşallah arkadaşlar bu sene bari sözümüzü tutup adam gibi ekelim ve yem bitkisi olayını çözelim. Yonca ekmek istedim, izin vermediler. Ardından yoncanın dışında ne yapalım dedim arkadaşlar. Maralfalfa diye bir bitki ekmek istedim. Ona da izin vermedi arkadaşlar. Dediler ki sen manyak mısın? Ne işin var ya? Tüccarın gelmediği hiçbir şeyi ekme dediler. Yani tüccar yanına geldiği sürece sıkıntı yok. Bu arada arkadaşlar kuşların tırnaklarının çinkoya, yani o metal trapeze sürttüğü zamanki içim geçen bir ses tonu var. Gıcık ediyor böyle, insan içi gidiyor. Ya oğlum git işte git, bulaşma ya, bulaşma. Ya ördeğe bak, gidiyor yanındakini ısırıyor. Koskoca bir leğen suyu bölüşemiyorlar. Gidiyor bir de onu ısırıyor. Akıllı olsa hiç fena olmayacak. Bu arada Tayfun kardeş, bu ördeklerden herhalde ikisi erkek biri dişi. Ona göre getirdiğinde takas yapabiliriz. Neyse, onun dışında arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi bunların direkt sendromu hala bitmedi. Demek ki acıkmamışlar. Acıkmış olsalar direkt içeriye giriyorlar. Ben şimdi geçeyim evi toparlamaya başlayayım. Kuşlardaki son durum zaten bu.
Çiftlikteki ilk günümüz olarak bu videomuzu paylaşalım ve birazdan tekrar devam edelim. Dostlar, videomuzun ilk gününü, daha doğrusu çiftliğimizin ilk gününü burada her zaman yaptığımız kuşlarımızın girişiyle bitirmek istiyorum. Hayvancıklarımız beslensinler. Hiç kimsenin bende hakkı kalmasın çünkü biliyorsunuz onlar sessiz kullar. Aç kalırlarsa biliyorsunuz insanlar da ne kadar hayvanlara eziyet ederlerse o kadar acısını çekiyorlar. Ben o yüzden açlıkla terbiye etmek istemiyorum. En azından şu an terbiye etmek istemiyorum. Ne diyelim arkadaşlar o zaman? Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve hepsinden önemlisi buradaki oluşum için hep birlikte o güzel yorumları unutmayalım. Hoşça kalın.